Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türk YouTuber Tycoon oynuyoruz. Şunu alacağız arkadaşlar. Şimdi paramızı toplayacağız. Güzel bir oyun olacak. Şimdi Baki yanımda. Şimdi gel Baki. Şimdi arkadaşlar oyundayız. Gel Baki'cim. Şimdi arkadaşlar oyuna başlayacağız. Oyun oynuyoruz. Bu oyun çok güzel, size de öneririm. Baki ile bunu oynadık bir önceden. Çok güzel. İlk bitiren kazanacak. Tamam. Şimdi çok güzel oldu. 15.000 lira mı? 1500 liraymış. Alacağız. Şunu da alalım. 6.000 liraymış. Çok paramız yetmiyor. Oo, 8 10.000 liramız olmuş. Arkadaşlar. Baki de yanımda, seslen bir Baki.
Ya benim az param artıyor bu sefer.
Ha? Hı?
Daha demin oynadık, benim çok param artıyordu, şimdi senin.
Konuşsana Baki, seni duymuyorlar arkadaşlar.
Ben konuşmayı sevmiyorum.
Niye?
Ben odaklandım şu anda.
Arkadaşlar seni bazı duysun.
Ben odaklandım oyuna. Çok param artmasını bekliyorum.
Ben de bekliyorum. Arkadaşlar 41 videomuz olacak bu videoyu çektiğimizde.
Nasıl?
Evet, benim 41. videom olacak. Şuraları hep alacağım. Abo, çok ses oldu. Şuraları her tarafı alacağım. Al. Alamadık. Al. Aldık. Al. Al. Uy uy uy. Uy, aldık. Birinci katı bitirdik arkadaşlar.
Nerede?
Bitirdik derken makinelerin bazılarını almadım.
Makineleri de mi aldın?
Oo, 48.000 lira mı?
O 48 bin liralı ben aldım.
Ben almadım.
Şaka yaptım, ben de almadım. Uf. Çok kaşınıyorum. Terledim hemen de.
Kış olduğu için arkadaşlar her tarafımı kazak giyiyorum. Bu yüzden her tarafımız kaşınıyor.
Hadi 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 48 bin lira.
Bu arada arkadaşlar
Hadi 48 bin.
bayağı bir abone olduk. 230 olacağız yakında herhalde. Ama iyi artıyoruz. Oo, parama bakın.
48 bin lira aldım. 48 bin aldım ben.
Benim paramı sen görsen ağzın açık kalır. <laughs>
Bakayım.
54 mü?
Vıy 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 vıy. Şunları almayacağım daha. Şunları geliştirmemiz lazım.
Ben birinci katı daha yeni bitirdim.
Ben birinci katı bitirdim biraz daha çok önceden. 539 liram kaldı. Anam düştük. Uy, büyük ninja yıldızı. Ana büyük ninja yıldızı dedi. Niye alamadım? Aha ninja. Ninja yıldızı. Niye onu alamadım?
Param.
Uy paramı sen görsen ağzın açık kalacak.
Tabi at kafası. YouTuber, en iyi YouTuber'lardan bir tanesi.
Hı. Kimselere doymadım. Ben oyunu bitireceğim herhalde. 2 dakika kaldı benim oyunu bitirmeme. <laughs>
Ben ikinci katı da oğlum ne yapıyorsun? Nasıl ilerledim ya? Bir harika panda olsaydı bir para kazanırdım, sen görecektin.
297 yok 29 bin liram kaldı.
Dua et seninkini seçmedim bak.
<laughs>
Seçecektim.
Ben alırdım sen benimkini alana kadar. Aha 3. kata geldim ben.
Üçüncü katın merdivenini aldım.
Kimselere bakmadım. Uy uçtuk. Uçtuk. Hayır. Evet. Aha şu Baki.
Ya ben oyuna odaklandım. Çekemiyorum kafamı. Kayra benim param. Senin kaç lira paran var?
Bakalım mı?
Benim 100.000.
Ben hiç almadım daha. Benim 300 bin lira. Arkadaşlar YouTube'da.
Benim bu kadar param var bak.
Bak benimkine.
He?
<laughs> Baki'den daha çok bu sefer benimki. Kimseyi tanımadım. Senden daha güzel. Aa şurayı almamışım.
Benim daha bayağı paraya ihtiyacım var.
Ahtayacın mı var senin bayağı bir paraya? Ahtayaç.
Evet, ihtiyacım var benim.
<laughs>
Benim param artmıyor. Hile mi? Senin paran nasıl artıyor?
Yok. Arkadaşlar ben oyunu bitireceğim.
Sen bitirdin zaten.
Az kaldı.
Bitirdin. Bir tane daha yapacağız. Bir tane daha oynayacağız. Diğerinde bak.
Diğerinde de part 2 yapacağız arkadaşlar.
Hayır, bu videoda diğerinde oynayacağız.
Part 2'de yapacağız. Belki de kabul ediyor bizi.
Part 2. Part 2'de yapacağız.
Hı.
Part 2 ne zaman gelecek Kayra?
Yakında gelir. Ama para yetmiyor. Aa.
300 bin liram oldu.
Ne alaka anlamadım. Tebrikler Tayking'i aldınız diyor bana ikidir ya.
İkinci katı daha yeni bitirdim ya.
500 bin lira birikecek. Az kalmış. Ben bu parayla dünyaları alırım. Uy. Ben bitirdim herhalde. Uy, takla attım. Bak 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 nasıl takla atıyorum.
Bitirdin mi sen?
Uy, evet bitiriyorum.
Ha.
Az kaldı. İki tane şey alacağım sadece.
Benim de çok az kaldı.
Tebrikler Tayking'i bitirdiniz.
Hepsini mi aldın şu anda?
Evet. Evet tabi tebrikler Tayking'i bitirdiniz yazıyor bende.
Benim çok az kaldı. Daha alacağın şey var mı?
Yok.
Arkanda kırmızı bir şey gördüm.
Ona o şey tebrikler Tayking'i alınız diyor ya o. Şunu alalım. Niye alamadık? Şunu alalım. Şunu alalım. Uçacağım senden daha güzel. Bak bak. Arkadaşlar taklacıya. Senior taklacıya. Şöyle bir kanal açsam ben. İkinci kanalım olsa o. Şöyle Senior Kayracı. <laughs> Aha. Ne diyor bana? Duyuru. Oyunda YouTuber'ların karakterleriyle sizden Robux istemeye çalışan kişilerle asla ve asla inandırmaya... <laughs> Lan geriye gidiyorum. Oyundaki sizin görüşü çok önemli diyor. Hayırdır lan? Kimselere bakmadım. Aha, at oldum.
Bitti benim. Benimki de bitti Kayra.
Ben de bitirdim zaten. Nasıl uçuyorum sen görsen beni.
Hadi benimki bitti, gel. Videoyu kapatacağız mı diye bu videoda
Part 2'de güzel şeyler olacak.
bu oyunu bir tane de bu oynayak ya.
<laughs> Lan şuraya baksana. Girsene yukarı bir.
Ya.
Arkadaşlar sürprizim var belki. Şuraya bak. Kimselere bakmadım.
Ne yapayım? Ne bakıyorsun?
Senden daha güzel. Kimseleri tanımadım. Ne yapıyorsun lan? Aa! Bana vuruyor. <laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Nasıl lan? Öldüm.
Arkadaşlar bu videoyla 100 like bekliyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.